A few moments later.
Suyumuzu da dolduruyoruz. Birkaç tane bidon almıştık. Öyle yerlerde oluyor genelde. Şifa olsun diye alıyoruz bazen böyle suları. İçiyoruz hep arıtmadan. Kullanınca mineralleri bazen alamıyor vücut. O yüzden biz de buradan bazen dolduruyoruz. Çeşmenin başı kalabalık. Herkes suyunu doldurana kadar samimi. Şöyle gösterelim etrafa. Bu arada az önce bir araba geldi. Su doldurmak için gelmiş bizim gibi. Naçizane onda küçük bir pet şişesi vardı. Benim de bidonun yarısı dolmuştu o esnada. Ben çektim bidonu. Tabii adamın yüzü bin karış. Adamın yüzü bin karış. Kızgın bir şekilde böyle bana doğru geliyor. Ben de dedim ki gel abi buyur sen doldur dedim. Morali bozuktu sanırsam. Böyle bayağı değişik geldi yani. <laughs> Yüz ifadesi farklıydı. Yani o hiçbir şey söylemeden ben bu şekilde söyledim. Sonra doldurduktan sonra adam da bidonunu bana çok güzel bir şekilde tebessüm etti ve teşekkür etti. Ustam teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah razı olsun diye söyledi. Diyeceğim o ki bazen insanlar morali bozuk da olsa sen ona iyilik yaptığın zaman onun moralini düzeltebiliyorsun ve bu güzel bir his. Tavsiye ederim kesinlikle. İyilik iyidir. Suyumuzu da dolduralım. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, merhabalar. Bugün yine farklı bir atmosferdeyiz. Videonun başında da belirttiğim üzere şu anda Karagöl'deyiz. Karagöl'den size selamlar, sevgiler olsun. Yalnız şöyle bir şey oldu. Çok fazla yoğunluk olduğundan dolayı trafik kilitlendi orada.
Kilitlendi orada. Ve birçok araba orada park halinde bekledi normal yolun üzerinde. Biz de öyle olunca maalesef o Karagöl'e giriş yapamadık. Güzel bir ambiyansı olan yer. Hatta bu güz döneminde, sonbahar döneminde tercih edilen mekanlardan bir tanesidir. Doğal olarak tercih edilen doğal mekanlardan bir tanesi de Karagöl'dür arkadaşlar. Evet, bu videoları neden çekiyorum? Biraz <laughs> bakma öyle. Oğlum burada YouTuber duruyor lan. Evet arkadaşlar, kısa bir <laughs> ne diyorsun ne? Aynen, videoya like atıp abone olmayı unutmayalım. <laughs> Ne? Sizin sesiniz gitmez. Mikrofondan konuşuyorum. Ya. Biz boşuna mikrofon almadık. Evet arkadaşlar, bu videoları neden çekiyorum? Biraz ondan bahsedeyim. Benim amacım ne? Bu videolardaki amaç ne? Neye yönelik videolar çekeceğim ilerleyen zamanlarda? Birazcık onlardan bahsedeyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu videoları neden çekiyorum? Birincisi öğretmenler için, ikincisi velilerimiz için, üçüncüsü de merak eden insanlar için bu videoları çekiyorum. Doğruları öğrenebilsinler diye. Çünkü büyük bir bilgi kirliliği var internet ortamında. Sadece internet ortamında da değil, üniversitelerde bile bence bu şekilde diye düşünüyorum. Ben bu videoları çekmemdeki temel amaç insanların doğru bilgiye erişebilmeleri. Bilhassa öğretmenliğe başlayacaklar için veya öğretmenlik düşünenler için ben bu şekilde videolar çekiyorum. Bu videolar inşallah günü geldiğinde daha da fazla izleneceğini ben düşünüyorum bu videoların. İzlenmese bile biz bu içerikleri üretmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız, beğeni atarsanız bizi çok onure edersiniz. Çünkü hani biz de bu motivasyonla, işimizi motivasyonla yapmıyoruz gerçi. Bir disiplin haline soktuk her hafta, her hafta bir video atacak şekilde. Ama yine de beğeni atıp abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, öğretmenler, ben diyor ki mesela bir öğretmen <clears throat> öğretmen olacağım diyor. Kafasında bir öğretmen kimliği oluşturmaya çalışıyor ve kendisini buna hazırlamaya çalışıyor. İleride nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilmiyor. Biraz bundan dolayı ben çekiyorum bu videoları. Yani öğretmen bu videoları izlediğinde, herhangi bir öğretmen adayı bu videoları izlediğinde eğitim öğretimle alakalı büyük bir bilgi sahibi olacağını ben düşünüyorum.
Aa, saplanmış iyice. Ha. Evet, şu an iyi bence ya. Ama oturunca muhtemelen çökecek yine. Bakayım açı nasıl acaba? İnşallah iyidir. Bir bakayım. İyi iyi, güzel. Devam edelim bakalım. Bismillah. Anam. Sandalye kırılmazsa iyi. Evet. Şu anda daha güzel bir alana geldim. Biraz önce battım arkadaşlar. Oraları tam çekemedim ama <laughs> biraz battık. Tarlada çekiyorum arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, ben bu videoları niye çekiyorum diye bahsediyorduk. Müthiş bir bilgi kirliliği var internette ve insanlar bu bilgilere kanıp farklı böyle triplere girebiliyorlar. Öğretmenler de, veliler de, öğrenciler de doğruyu bilmedikleri için maalesef farklı yargılarda bulunabiliyorlar. Benim bu videodaki aslında asıl amacım şu. Bir öğretmen işe başlarken illaki YouTube'a bakıyordur. Ne yapmalıyım? Hangi fikirlerden yararlanmalıyım? Sınıfım için neleri iyi yapabilirim? Neleri daha iyi hale getirebilirim diye videolar arıyor. Ve yani saçma sapan videolarla karşılaşıyorum. Yani işte yok sınıf, mesela sınıfı sessiz kılmayla alakalı videolara baktım mesela. Tamamen alakasız videolar var. Diyor ki mesela bir videoda diyor sınıfın sessiz olması için işte şarkı yöntemini deneyebilirsiniz. Ritim durunca onlar da susacak filan. Bunların hepsi tıraş. Bunların hepsi yalan dolan. Onu emin olun bir devlet okuluna gittiğiniz zaman veya herhangi özel okul bile olabilir bu. Öğrenci sayısıyla alakalı olan bir durum bile değil. 18-20 kişilik bir sınıfta arkadaşlar bu tarz metotları uygulayabilirsiniz ama bir iki kere fayda alırsınız. Ondan sonra yine tek düze binmeye başlar. Ama oradaki asıl amacı öğretmen bilmiyor. Yani susturmak nasıl oluyor? Öğrenci neden ses çıkarıyor? Öğrenci neden gürültü çıkarıyor? Aslında tam olarak bunu bilmediği için ve yöntem teknikleri uygulayamadığı için, kuralları net oturtamadığı için bu tarz durumları yaşıyor. Bunların hepsini bir bir anlatacağım ilerleyen zamanlarda. Harici olarak bu videoları çekmekteki sebeplerimden bir tanesi de maalesef ki ve üzülerek söylemekteyim bunu, üniversitelerdeki eğitimin yetersiz oluşu. Daha doğrusu yetersiz demeyelim ama teorik bilgide kalması diyelim.
Üniversitede teorik bilgiyi anlatıyorlar. Eyvallah, tamam, sıkıntı yok. Ama uygulamaya gelince öğretmen cortluyor arkadaşlar. Bu 2 2 daha 4. Yaşadığım bütün zorlukları ve nasıl çözdüğümle alakalı videoları kanalımda görmüş olacaksınız ilerleyen zamanlarda. Tamamen amacım bu. Kendi deneyimlerimi, kendi tecrübelerimi sizlere aktarabilmek ve doğru bildiğiniz yanlışların üstlerini çizebilmek. Benim aslında asıl amacım bu. Bu nedenle arkadaşlar bu videoları ben çekmek istedim. Yani işin içinde olan birisinin hangi zorluklarla mücadele ettiğini ve zorluklara karşı nasıl bir çözüm yolu bulduğunu göstermek maksadıyla bu videoları çekiyorum. Farklı yerlerde çekiyorum. Sizin de ambiyansınız güzel olsun diye, arka plan güzel olsun diye uğraşıyorum. Bu nedenle biraz da abone olursanız size zahmet, eğer internette önüne düştüyse bu video, bir abone oluver sana zahmet. Bir de beğeni atarsan beni çok onur etmiş olursun. Ben böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Her ne kadar izlenmese de, her ne kadar az izlense de önemli olan kemik kitle. Yani öyle abuk subuk insanlar gelmesin kanalımıza kardeşim. Sizin gibi adamlar gelsin. Sen zaten bu videoyu şuraya kadar izlediysen zaten sen adamın dibisin yani. Sen eğitim öğretimi önemsiyorsun demektir. Sen abone ol. Ama yani yalap şalap böyle boş boş eleştiren adamlar, onlar bir zahmet uzak dursun zaten. Az olsun öz olsun derler ya, o şekilde. Hedefimiz 500 aboneye ulaşabilmek şu an için. İnşallah ulaşırız. Ulaşmasak da problem değil. Ben yine bu videoları çekmeye devam edeceğim. Evet, benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Karagöl'den, Ankara Çubuk'tan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Önce kendinize iyi bakın. Daha sonra öğrencilerinize iyi bakarsınız. Çünkü sen kendine iyi bakmazsan öğrencilerin sana nasıl bakar? Evet. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.